Ey Salı gününü bize armağan eden Rabbimiz! Ya Rahmân, Ya Rahîm! Bu sabah uyanmamıza izin verdiğin için Sana hamd ederiz. Biliyoruz ki hayatımıza kattığın her yeni gün, tövbe etmek, şükretmek ve yeniden başlamak için bir fırsattır. Ya Kerîm! Bugünü bize bereketli, huzurlu ve hayırlı kıl. Ya Fettâh! Aç kapılarımızı ama yalnız hayra aç. Şerre giden yolları bize kapat. Evimizin rızkını genişlet, kazancımızı helal ve bereketli eyle. Ya Rezzak! Bize yettiğin gibi ailemize de yet. Gönlümüze kanaat, elimize bereket, soframıza bolluk indir. Bizi kimseye muhtaç etme. Yalnız Sana muhtaç kıl. Ya Selam! Evimize huzur indir. Kalplerimizdeki endişeleri, korkuları, vesveseleri gider. İçimizdeki fırtınaları dindir. Tartışmaları muhabbete, kırgınlıkları affa çevir. Bizi birbirimize bağlayan bağları koparma. Şeytanı evlerimizden uzak tut. Hasbunallahu ve nimel vekil. Ey kalpleri evirip çeviren Rabbimiz! Ya mukallibel kulub! Kalplerimizi imanla sabit kıl. Bizi dünya hırsına değil, rızana bağla. Huzuru parada değil, sana yakınlıkta aramayı nasip eyle. Gecelerimizi huzurla, gündüzlerimizi sağlıkla doldur. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza kolaylık ver. Ya Şafi, Ya Latif! İşlerimizi ince bir lütufla kolaylaştır. Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrete ayunin vec'alna lil muttakine imama. Eşlerimizi, çocuklarımızı göz aydınlığı kıl ve bizi takva sahiplerine önder eyle. Bizim için hayırlı olanı bize sevdir, hayırsız olana meyil vermekten bizi koru. Ya Rabbi, bu salı gününü bize sadece yaşanmış bir gün değil, kabul edilmiş dualar, açılmış kapılar, artmış bereketler ve çoğalmış huzurlar günü kıl. Sen ki isteyene verirsin, sabredene ihsan edersin, tevekkül edene yardım edersin, biz de sana sığındık. Ellerimiz boş, kalplerimiz umutla dolu bir şekilde kapına geldik. Bizi eli boş çevirme. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.